Serhat ya böyle kameradan da çok güzel göründü ya saat maşallah. Tam bir pazarlama başarısı gerçekten, klasik saat görünümünü tam çok iyi vermişler. Mosh'tan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar ürün incelemelerimiz, marka incelemelerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de yeni bir markayı inceleyeceğiz. Yeni bir akıllı saat modelini inceleyeceğiz. Hemen yanımda alayım. Case for You markasının C bir model akıllı saatini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu saat çok satıldı Türkiye'de. Başta açıkçası Türk markası falan sandım. Öyle olabilir bilmiyorum ama üretimi Çin'de. Galiba Anker'in distribütörü bu markanın da distribütörü. İşte Çin'de üretiliyor. En çok da satan ürünü bu Case for You isminden anladığım kadarıyla bir kılıf markası olarak başladı. Daha sonra da işte akıllı saat, kulaklık vesaire üretimine geçti bütün diğer markalar gibi. Aslında tüm markalar akıllı saat ve Bluetooth kulaklık çıkarıyor. Çünkü bu dijital dönüşümün de aslında bir parçası, işte robot süpürgeler, akıllı saatler, Bluetooth kulaklıklar günlük hayatımızda artık kullandığımız ürünler bunlar. Haliyle bütün teknoloji markaları da mutlaka bir akıllı saat, bir Bluetooth kulaklık çıkarıyor. Ama Case for You, hemen kutuyu da açmış olayım bir yandan. Case for You biraz şey yaptım arkadaşlar. C bir modelini biraz inceledim. Nedir bu kadar tutturan vesaire diye. Şu noktaya vardım çünkü özelliklerine baktığımda genel kullanıcı taleplerini karşılıyor. Ekstrem çok bir şey yok. Atıyorum mesela on tane aktivite spor modu var. Diğer akıllı saatlerde artık bu sayı gittikçe artmaya başladı. Yani standardı tutturmuş bir saat. Bence en önemli özelliği spor şık bir saat olması. Yani akıllı saatten ziyade yani biraz erkek kullanıcılara hitap ediyor. O yüzden bütün erkeklerin tercih edebileceği bir saat modeli olabilir. Yani o noktada inanılmaz bir pazarlama başarısı göstermişler. Normal saatlerin şık tasarımını örnek alarak. Yani şöyle gösterdiğimde gerçekten akıllı saat olduğunu unutun. Şu şeyini kaldırayım. Açıkmış zaten saat. Şöyle gösterdiğimde akıllı saat olduğunu unuttuğunuzda çok güzel bir spor saat olarak da kullanabileceğiniz bir saat. Niye bunu söyledim? Çünkü bu saate yaklaşırken bu kıstasla yaklaşmanızda fayda var arkadaşlar. Çok fazla özellik vesaire, o özelliklerin doğruluğu, atıyorum adım sayar tam sayacak, kalp ritim monitörü tam ölçecek vesaire gibi şeyler beklemeyin bu saatte. Yani çünkü beklerseniz, bu hassasiyetle girerseniz işin içine, yani hem satıcıyı da zorlarsınız hem şeyde. Çünkü bahsettiğim gibi hani şıklığıyla ve ergonomik yapısıyla ön planda olan bir saatten bahsediyoruz şu anda. O yüzden bunu ısrarla vurgulayacağım. Hemen bakalım kutumuzun devamında ne var bu arada. Güzel manyetik bir şarj kablosu var. Hemen şunu gösterelim kullanım kolaylığını görmek açısından. Şöyle şu iki noktayı tutturmak da zor olacak gerçi de. Şöyle sensöründen bahsedeceğim. Kalp ritim sensörü var burada. Ondan sonra tasarımına bakacak olursak şurada bir açma kapama düğmesi var. Gerçekten spor görünümlü şık bir saate benziyor. Bir akıllı saatten ziyade. Şöyle manyetik şeyini buraya koydum. Geri kullanım kılavuzuna hemen bakayım. Türkçe yazılmış. Hem garanti belgesi hem kullanım kılavuzu diye geçiyor. Evet, kaşeleri basılmış, imzalar atılmış. Bu şu demek oluyor. Türkiye'de bunun güvencesi var arkadaşlar. Arkasında duran bir firma var. Türkçe kullanım kılavuzu da var. Yani eğer bahsettiğim şekildeyse, zaten Anker'in distribütörü ise bunun da distribütörü, çok mağdur olacağınızı düşünmüyorum hani şey açısından. Bilmiyorum yani, orayı artık size bırakıyorum. Ben saatime Geri dönüyorum. Şimdi dilerseniz zaten tasarımından vesaire bahsettik. Hemen teknik özelliklere geçelim. Hangi özellikleri kullanabilirsiniz, hangi özellikler mevcut onlara bir bakalım. Daha sonra da zaten fiyat performans kısmında saati derleyip toparlayıp alınabilir bir saat mi, alınamaz bir saat mi onu hep beraber göreceğiz. Teknik özellik kısmına geçebiliriz. Şimdi saatimizin teknik özelliklerinden hemen başlayalım. Ekranından bahsedelim. bir virgül yirmi sekiz inçlik H D bir ekrana sahip. Saatimiz iki saatte şarj oluyor ve iki haftalık ortalama bir kullanıma sahip. Yani bunun üç haftaya falan çıktığını da söyleyenler oluyor. Eğer özellikle bu kalp atış hızını otomatiğe bağlamazsanız, bazı şeylerini kapatırsanız, yani arka planda çalıştırmazsanız üç haftaya kadar şarjı gider diyebiliriz. Ondan sonra I P altmış sekiz su geçirmezlik sertifikasına sahip. Fakat kullanım kılavuzunda da söylüyor böyle buharlı vesaire, hani şu ekran aralığına sızabilecek herhangi bir ortamda bulunmamanız tavsiye ediliyor. Su geçirmiyor ama işte o buharı aldığında ekran görüntüsü gidebiliyor. Özellikle bunun için uyarmışlar bizi. Şimdi dilerseniz Serhat bizim kamera açımızı da değiştirsin. Hem telefondan, uygulama üzerinden hem de saatten, içerikte neler var neler yok beraber bakalım arkadaşlar. Serhat ya böyle kameradan da çok güzel göründü ya saat maşallah. Tam bir pazarlama başarısı gerçekten, klasik saat görünümünü tam çok iyi vermişler. Şimdi arkadaşlar şöyle burada kalp atış hızımız, takvimimiz vesaire yazıyor. Şöyle aşağı kaydırdığımda kalp atış hızı monitörü geliyor. iki saniye beklerseniz yani şey gelir gelmez hemen ölçmeye başlıyor. Yani saatte biraz otonom özellikler keşfettim. Kendi kendine karar veriyor. O yanını çok sevmedim açıkçası. Kafa karıştırıcı biraz. Şuna gelecek olursak burada da tansiyon ölçümünü yapıyor. Hemen onu da ölçsün madem şey yaptı. Seçmenize yer vermiyor. iki saniye beklediğinizde hemen ölçmeye başlıyor. Onun bir ayarı var mı bilmiyorum ama hiç denk gelmedim ona. Bakalım ölçsün artık, hadi bekliyoruz. Şu an tansiyonum yüz otuza seksen altı olarak ölçtü. Bu kandaki oksijen miktarı arkadaşlar. Burada da hemen ölçümüne başladı. Kanda biliyorsunuz yüzde doksan beş ile yüzde yüz arasında bir ortalama insanda o oksijen seviyesinin olması gerekiyor. Şu an yüzde doksan yedi ortalama insanmışım. Burada da mesela müziği açtığımızda hemen müziğimizi şuradan açalım. Durdurdum.
Pas encore fou, mais bientôt.
Açtım. Telefonum yanımda şu anda, oradan çalıyor. Durdurdum. Telefonuma bağladım bu arada. Birazdan oralara geleceğim uygulamaya gelince. Hemen saat içi özelliklere bakmak için girdim buraya. Antrenman modları var. Biliyorsunuz işte yüze kadar çıkan bir antrenman modu sayısı var diğer saatlerde. Bu saatte on tane koymuşlar. Yani antrenman yapabilirseniz on tane. Zaten hani buradan bahsedecektim ben biraz. İşte nefes egzersizimiz var. Bir dakika ve işte şunu şey yapalım. Hızlı, orta, yavaş gibi seçenekler söz konusu. Geri çıkıyorum. Deklanşör özelliği var arkadaşlar. E işte şu kısmını sevmiyorum ya. Kendi kendi başına böyle şey yapıyor bazen. Sevmiyorum çok onu. Nefes egzersizi var. Deklanşör de dedi kamerayı açtığınızda kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Uygulama üzerinden uygulamanın kamerasını açtığınızda, yani görüntü kalitesi muhtemelen düşüyordur orada. Uygulamanın kamerasını açtığınızda buraya basıp şey yapabilirsiniz. Yani bunun esas amacı uzaktan aslında fotoğraf çekmek ama işte uygulamayı açacaksınız, kamerayı açacaksınız. Buradan anca deklanşör çalışacak gibi düşünün. Biraz zorlama olmuş o da. Telefonumu bulda da arkadaşlar şöyle hemen telefonum yanımda.
Ona bu şekilde bir güçlü bir ses gönderiyor. Ondan sonra ekran şeyi, kapanma süresi. Bunu işte sıfırdan on beş saniye kadar çıkarabilirsiniz. Ben inceleme boyunca on beş saniye tutacağım. İkide bir kapansın istemiyorum çünkü. Çıkıyorum buradan da. Ondan sonra saat arayüzü var. Burada da işte dört beş tane koymuşlar bu şeye. Hemen işte neyi seçelim? Bir tane bundan seçmiş olalım. Ama şeyde uygulamada bu sayı işte onu on beşe çıkıyor. Gene yüzü falan bulmuyor ve kendi arşivinizden de fotoğraf ekleyemiyorsunuz. Yani kendi fotoğrafınızı ekranda görme şansınız yok. Son saatlerde bu özellik gelmişti biliyorsunuz. Sıfırlama özelliği var, kapatma özelliği var, Q R kodla okutma hakkında falan diyor. Hemen şu kısmı kapatıyorum, geri geliyorum. Sağ tarafta attığınız adımlar, şöyle sağa doğru kaydırdığınızda bu sefer uyku monitörünüz görünüyor. Hafif uyku, derin uyku vesaire gibi özellikler var. Burada da hava durumunu gösteriyor. Sonra tekrardan şeye geliyoruz. Saatimizin aslında içindekiler bu kadar arkadaşlar. Tam da bundan bahsediyorum. Yani çok hassassınız bu özellikler konusunda. Çünkü size yeteri kadar veriyor. Ama ekstradan bir şey istiyorsanız, atıyorum tansiyon hastasıysanız bu saati falan almayın. Hani yani o özelliklerde bir aşırılık, sivrilik arıyorsanız e, mutlaka geri durun. Bu saati ama şıklık konusunda, tasarım konusunda ve kullanım kolaylığı konusunda kesinlikle tercih edebilirsiniz. Çünkü fiyatı azami şeyleri bulmuyor. Birazdan oralara geleceğiz diyelim. Hemen telefonumu elime alıyorum. Uygulamadayım. Coolwear uygulaması arkadaşlar bu. Hemen ev kısmına girdiğimde ana sayfada kalp atış hızı, uyku, kan oksijeni gibi ana değerleri veriyor. Cihaz şurada egzersize işte başlatıp siz G P S üzerinden hem takibinizi yap harita üzerinden hem de attığınız adımları vesaire sayıyor. Seçtiğiniz aktiviteye göre. Burada ben kısmında işte hedefler, Apple sağlık birim ayarı gibi kişiselleştirebileceğiniz durumlar söz konusu. İşte adım hedefi, uyku hedefi vesaire gibi. Hemen cihaz kısmına giriyorum. Cihaz kısmında işte bahsettiğim şey oydu. Arayüz dört tane saatte de var. dört tane burada daha fazla dediğinizde mesela buradan birini seçeceğim diyelim. Onayla diyorum. Şu verileri senkronize et olayı bir türlü olmadı. Yani bekledim bekledim olmadı. Ben de çok uzatmadım. Bu sefer evet bak hızlı gerçekleşti. Bazen oluyor bazen olmuyor demek ki. Şu anda evet saatimin arayüzünü kontrol ediyorum. Evet saatimin hemen şöyle göstereyim. Arayüzüyle eşleşti. Bunu yapamadım gerçekten yani hani bir şeyden dolayı değil. Şimdi oldu. Çok mutluyum. Demek ki oluyormuş. Gelen çağrı kısmında da arkadaşlar saate bildirim geliyor. Reddedebiliyorsunuz ama açma şansınız, konuşma şansınız olmuyor maalesef. Şimdi arama kontrolü yapalım hemen. Yunus Emre arıyor şu anda, reddediyorum. Evet reddedebiliyoruz. Dediğim gibi açma durumu söz konusu değil. Ondan sonra uygulama uyarılarından WeChat, WhatsApp, Instagram istediğiniz uygulamanın bildirimlerini açabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi yine müsait. Saat alarmı dediğinde alarm ekleyebiliyorsunuz ve işte alarm çaldığında uyanırsınız ya da işte uyarılırsınız. Hareketsizlik uyarısı diyor. Bir saat boyunca hareketsiz kaldığınızda saat titreyecektir. Bu biraz daha hareket etmeye teşvik eden. Biliyorsunuz akıllı saatler spora ve sağlığa teşvik edilmek için zaten onca özellik yüklendi. Bu da onlardan biri hareketsizlik uyarısı. Bir saat hareketsiz kaldığınızda yapalım, hatta açık tutalım. Bizi uyarsın. Ondan sonra Hedef bildirimleri var. Bildirimleri açtığınızda ve hedefinize ulaştığınızda cihazınız titreyecek. Susuzluk uyarısı, susuz kaldığınızda o ayarları şey yapabiliyorsunuz. Benim açıkçası akıllı saatlerde en sevdiğim özelliklerden biri bu. Çünkü su içme ihtiyacı gittikçe elzem hale geliyor. Artık insanlar çok az miktarda su tüketmeye başladı ve sağlığı ciddi oranda etkiliyor bu. Zaman formatımız ay, gün, on iki saat şeklinde değiştirebiliriz. Bunu yirmi dört saate çevirelim. Türkiye'deyiz sonuçta. Ay gün kalsın. Ondan sonra rahatsızlık etme modu var. Kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Cihazı bulda saate titreşim gönderiyor arkadaşlar. Şu an saate titreşim geliyor. Saatten telefonumu bul dediğimde de telefona sesli bir şey gönderiyordu. Bu da titreşim amaçlı. İşte bu sefer saati buluyoruz bir düşünebiliriz. Ekranı açmak için bileğinizi kaldırın. Evet, bu güzel bir özellik. Hareket esnasında ekranın şeyin açılması güzel. Çünkü sürekli tuşa basarsanız, dokunmatiğine basarsanız saat bir süre sonra işte kullanım süresi azalıyor gibi hani bir yorum yapmış olayım. Otomatik kalp atış hızı algılama. İşte burası çok önemli. Bunu aktif ettiğinizde sürekli kalp atış hızınızı ölçecek. Tabii kalp hastaları açsın bunu ama zaten kalp hastası bu saate güvenmesin bence. Yani genel olarak saatlere güvenmesin. E, yani en mantıklısı kapatıp istediğiniz zaman kullanmak. Çünkü şarjı ciddi oranda, yani on günün altına kadar düşürebiliyor. Sensörler sürekli açık kalıyor arkadaşlar bu durumda. Kalp atış hızı ile ilgili de buna dikkat edersiniz. Özellikler kısmında kolay kamera dediğimizde bahsettiğim buydu az önce saatten bahsederken. Yani buranın kamerasını açmanız gerekecek. Yani şeyini çok beğenmedim ya, çözünürlük kalitesini. O yüzden çok işinize yarayacağını düşünmüyorum. Ama illa uzaktan fotoğraf çekecekseniz de pratiklik sağlıyor. Yazılım güncellemesi, aygıtı kaldır vesaire gibi şeyler var. Ben zaten uygulama yüklediğimde hemen güncelleme de geldi saate. Yani saat bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz karşı kameraya tekrardan geçelim. Oradan devam edelim. Yorumlarımızı ekleyelim. Şimdi saatimizin içeriğine baktık. Uygulamaya da göz gezdirdik. Dilerseniz şimdi fiyat performans kısmına geçelim. Orada biraz akıllı bileklik, akıllı saat ve Case for You C bir üzerinden genel bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dilerseniz hemen saatimizin fiyatını söyleyelim. Şu anda dört yüz lira bandında satılıyor. Geçen sene iki yüz elli lira bandındaydı. Yani şu anda böyle çok büyük zam falan gelmedi. Fiyatını hak ediyor mu diye sorarsınız aslında böyle çok övmedim de saati. Ama bence kesinlikle hak ediyor. Şundan kaynaklı bu saati bir pazarlama tekniği var arkadaşlar. Ortaya çıkan akla, ürüne gerçekten alkış tuttum. Helal olsun dedim. Şundan kaynaklı şimdi bir değerlendirmemizi yapalım. Şimdi arkadaşlar akıllı saat dediğimizde genelde Apple Watch'lar gibi işte hafızasının güçlü olduğu, arama özelliğin olduğu, arayüzün masaüstü gibi göründüğü, gerçekten böyle hani birçok özellik vaat eden bir saat anlıyoruz. Ondan sonra akıllı bileklik dediğimizde de genelde spora, aktiviteye vesaire yer vermiş ürünleri anlıyoruz. Bence eğer spor, aktivite, işte kalp atış hızı vesaire gibi özellikler aranacaksa burada bentler tercih edilsin. Yani Huawei'nin de var, işte Xiaomi'nin de var. Bu türden bentler hem daha ergonomik bir kullanım sağlıyor. Yani istediğiniz özelliklerin hepsini bulabiliyorsunuz. Hem de dediğim gibi spora daha fazla teşvik ediyor. Sporla ilgili daha çok alan bulabiliyorsunuz. Akıllı saat dediğimizde gerçekten telefon gibi bize veri sunabilen bir teknolojiyi anlamak durumundayız önümüzdeki sürece de baktığımızda. Şimdi mesela Case for You şeyin vardı, L S sıfır iki Haylou'nun vesaire vardı. Şimdi Bu, bu tür modellerde akıllı saat demek, yani şu işte bant'ten de özellikler var, akıllı saatten de bazı özellikler eklenmiş, karma bir yapı çıkıyor karşımıza ve tam olarak hiçbirini de vermiyor. Yani tam hepsini de tam kaliteyle vermiyor bu ölçekte saatler. Haliyle en iyisi bu saatlerde klasik saat görünümü ya da spor görünümü aramak ve diğer özelliklerinden de ekstra faydalanmak. Ne demek istiyorum? Bu saat şık bir saat. Şık, renkleri de var. Bu arada kadınlar da kullanır, erkekler de kullanır. Genelde erkek ağırlıklı spor bir saat. Şimdi normalde de saat alırsınız ve bu saat sizi tatmin eder ama akıllı saat kısmına girdiğimizde işte bildirim gelsin, adımlarımızı saysın vesaire gibi böyle daha minimal özellikleri gözeteceğiniz bir durum söz konusu. Şimdi bu ürüne dönecek olursak şık bir saat, spor bir saat, kullanımı kolay ve benim o minimal özellikleri de karşılıyor mu? Karşılıyor. Hayli bu saat dört yüz liraya alınır arkadaşlar. Zaten o yüzden çok tuttuğunu düşünüyorum. Ama diğer özellikleri gözetirseniz dediğim gibi hem satıcıyı yorarsınız hem kendinizi yorarsınız. Bu bahsettiğim kıssaslarla ama hareket ederseniz kesinlikle içinize sinecek bir saat olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu kısmı biraz uzattım ama ben de tam sıkıntıların buradan doğduğunu görüyorum. Çünkü akıllı saatlerim özelliklerini sıralarım, bırakırım. Ondan sonra geldiğinde bu sorunlar baş gösterecektir. Biz biraz daha detaylı irdelediğimiz için, aynı zamanda müşteri durumunda da olduğumuz için bunu özellikle vurguladım. Çünkü video incelemelerimiz sadece teknik özellikleri kitabı anlatalım bitsin diye değil. Aynı zamanda ürünle ilgili ortaya çıkabilecek sorunlar veya beklentilerimizle ilgili soruları da cevap vermek durumundayız diye düşünüyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi haftalar diliyorum.